Oyunu hem beğendim hem beğenmedim ya. Çok karışık. Art style'ı beğenmedim. Müziklerini kapamam lazım. Karışık duygular. Birazdan açıklayacağım. Dövüşlü rol değil ya, yok. Dövüşlü ne? E direkt girelim ya. Hiç ısınmayı falan siktir et bakalım. Tokat yersek de yeriz. Öğrenmeye çalışıyoruz zaten.
Manikle, Minecraft girip madende dia kasardınız abi. Ya boşa harcanmış bir ömür.
Abi iki ve iki, iki ve iki var bu arada. Kankanla duo girebiliyorsun direkt. Duo girip bir kişiyle de kapışabiliyorsun. Dün öyle denk geldi iki tane eleman. İsmimi ters yazdım. Türk Kaan yazdığını görünce anama küfrediyorlar. Dün yaşadım onu. Ucube maymun orospu çocuğu yazdı biri. Sonra başka bir maça çağırdı biri. O da ezik orospu çocuğu yazdı. Öyle bir durum oldu yani. Keşke dümbük yazsaydım ya, dün aklıma gelmedi.
Select your champions. Darius! Braum! Darius! Select your
Darius V gideyim ya.
Choose your destination.
Bakalım. Elim ayağı bir.
Victory is on the horizon.
Oynamadım. Çözemedim daha oyunu ya tam.
Just two of them? They don't have the number.
Ready!
Doğru.
Let's go!
Ananı avradını. Tuşlar farklı bu şeyde. Sıçtık. Sıçtık. We are fucked. Controller farklı. Oğlum sıçtık, her şeyin tuşu çok farklı ya.
Hell no. Oh, hell no. Hell no.
Oğlum tuş tuşların yerini değiştirmem lazımdı. Normalde R ikide bende tuşlar. Bu bilgisayarda değiştirmeyi unutmuşum. Dünkü gibi kalmış. O da farklı tuşlar şeye göre. Keypad'e göre ve her şeyin yeri farklı. Buna boku yedik ya. Boku yedik.
Bakın böyle oynayabildiğim kadar. Yapılır lan herhalde. Niye zıplıyorum lan sürekli? Oğlum ben bir kolu çıkartacağım. Bir dakika dövsün bu herif, sıkıntı yok. Ya sikeceğim ya, işte şansımı sikeyim. Şimdi kol PlayStation'ı çalıştırdı içeride.
All hubris is felled with the weight of an axe.
Bir yılda bir ring
Darius wins!
I don't go looking for fights, but here we are.
I am the tip of the spear.
Nasıl?
Ready! Let's go!
Abi. Hay amına kodumun kolu niye çalışmıyor ya? Tamam. O ses neydi lan Sena? Oğlum bu ne ya? Sikeceğim. Kol çalışmıyor. Kanka. Kanka dayak yiyoruz ya. Çalıştı mı şimdi? Şimdi çalıştı abi, Allah razı olsun. Allah razı olsun abi. Şu an çalıştı.
Ready! Let's go!
Ya amına koyayım şimdi gene çalışmıyor. Oğlum bir sıkıntı var. Inputları baksana. Ya ananı. Bu, bu kol mu bağlı? Ne bağlı oğlum şu an? Ne bağlı amına koyayım? Hiçbir şeye bağlı değil şu an. Bunu takacağım. Yüz komşunun PlayStation beşi aldık. Açtık herhalde ya. Ay sikeyim ya. Ben var ya şansıma sokayım.
Perfection!
Bu alete de bu U S B C girmiyor.
He holds the door to doom.
Ananı sikeyim senin ya.
Chrom wins!
<laughs> Heh. Bu çalışacak mı? PlayStation kolu niye çalışmıyor abi burada? Bak burada çalışıyor. Sikeceğim ya böyle. Böyle işe sokayım ya. Bir tutorial'a girip şu kolu halletmem lazım. Bloklamayı öğrenemedik abi. Heh. Tamam. İnşallah şu an okey. Birazdan gene bozulursa bu sefer yalan söylediğim ortaya çıkacak. Bu U S B kolunda bir şeyin de kablosunda bir sıkıntı var. Klavyeninkini takınca çalıştı şu an. Training'e gerek yok.
Selam abi. Seni izlemeye başladığımda lisedeydim, şimdi stajyer doktor oldum. Yayınlara pek gelmiyorum. YouTube'dan takipçiyim. Seviliyorsun.
Z C teşekkür ederim iki yüz lira için. Hayırlı uğurlu olsun bu arada. Bak ben ne dedim demişse. Beni izleyerek büyüyenler doktor oldu dedim. Şakasız. Bu sefer de ne oldu biliyor musunuz? Sesi koldan veriyor. Ve klavye yok. Ananı sikeceğim ya. Böyle bir aksaklık olur mu ya? Amına koyacağım. Neyse ses olmasın, gerek yok. Koldan ses geliyor şu an. Kola aktardı. Bir sikim de doğru gitsin. Hayırlı olsun ama ben dedim abi bak doktor adam. Bak bilgisayar mühendisi.
Abi asla oynamam dediğin oyun ne oldu şimdi?
Ses olmayınca da dövünce dövdüğümü hissedemiyorum. Yakalar mı? Yakalamaz. Ben dövdüm tabii lan. Ah be.
Odaklamışa bak, kolu bağlamayı da öğrenmiş.
O siktir be. Fena yedik. Oo. Abi seni izlemeye başladığımdan beri kredi notum misli. Hayırlısı olsun be. Oğlum bir Darius kaldı. Bir Darius'a kaldık. Bunu nasıl yapıyor ya? Bir. Öyle bir hareketi mi var kanka? Kanka öyle bir hareketi varmış. Nasıl yedim amına? Sordum ya. Nasıl yedim? Fena değil mi? Az siktir ya, aldı. Alabilirdik. Alırdık. Hmm, V'de öyle bir şey var mı?
Abi seni ilk izlemeye başladığımdan beri ailemle görüşemiyorum.
Bak. Bak.
Lütfen ailemi serbest bırak.
Uf. Amına. Yakaladı piç.
Abi seni izlemeye ilk başladığımda salon tayfaydım, şimdi odamda izliyorum. Ne vesile.
Ulti açacağım da. Ulti açacağım diye de yer mi? Yedi. İzleyelim. Klavyeyi bağlayabilirsek sesi de açayım bir. Hı. Beni başka lobiyle bir şey yapıyormuş. Sokak tayfa mı? Sokaktan izleyen tayfa.
Öz eğitim olmadan nasıl olacaktım ki doktor falan? İyi ki varsın abi.
Tekrar teşekkür ederim. Doktorumuz da var. Sağ ol. Cömert Nötr tekrardan. Belediye dev ekran tayfa ses ver. Oğlum bu oyun çıksın da bunu da indirin siz. Hep beraber oynayalım bak, bedava dövüş oyunu. Bu her bokun, Riot'un her bok oyunu Türkiye tutuyor. Bu da tutsun bari. Bir tane adamların oyununu oynuyorum amına koyayım. O da tutmaz kesin burada. Kimse oynamaz ya. <laughs> Benimki benim de böyle popüler oyun bulma şansım yani. Ben artık underdog oyun oynamaktan sıkıldım ya. Eko olayım bakayım.
Götü başı ayrı oynayan.
Lan oğlum ses gene gelmemiş. Anasını avradını. Ha. İzmirli V paket ne? Zeycim tekrar teşekkür ederim sana.
Do you actually?
Abi üç aya serverlarını kapatırlarsa büyük amına kodumun robotu.
Go! I got.
Knuckle up.
Yine vuruyor.
Hang time. Replay.
Ekko hiç bilmem Ekko nasıl oynanır bu arada. Biliyormuşum ya da bilmiyorum. Bilmiyorum ama.
Winding up.
Aa! Fav karakterim V. Ama Blitzcrank çok fena vuruyor. Blitzcrank fena vuruyor. Baksana amına koyayım. Tekte grab'le bütün canımı yedi. Fena fena vuruyor.
Knuckle up.
Ah be. Ekko böyle hem iyi hem sik gibi. Anlamadım.
In motion. Hang time. In motion. Here to a shock. In motion.
Aa. Fena dayak yedik.
A tempest rises above a stagnant sea.
Rally görüşürüz. Ral. Resident Evil'ın dokuzun yeni trailerını görmüyorum. Bugün çıktı da aynı trailer değil mi lan? Birebir aynısı gibi geldi bana.
Do you actually know how to swing that bat, kid?
Zotterik gibi geldi. Daha iyileri varken bu oyun oynanılmayı tercih edilmemesi gereken bir oyun bence. Valla dövüş oyunu denince Tekken'i tercih ederim. Şakasız yani. Büyük ihtimalle de öyle yaparım ya. Ben zaten Tekken oynamaya yeni başlamıştım tekrardan. Bedava olmasının pozitifliği var. Biraz Tekken ne yapıyorsun? Ne yapayım abi? Oturuyorum. Bu oyunda çok tiltlik var yani. Tilt olursun yani bu oyunda. Ben net bu oyunda tilt olurum. Ve ben dövüş oyunda tilt olmayı sevmiyorum. Çok cheap şey var çünkü ya oyunda. Bana da öyle geliyor bu arada. yüzde seksen Yasuo kombosu da var ha bu arada. Şakasız. Amına koyacağım ile oyunun ya.
Ready! Let's go!
About time. Yeah, hang time.
Ya çok mesh şeyi, bazı karakterler mesela spam at. Blitzcrank'ta mesela çok fena yakalayabiliyor. Sürekli böyle kitler yani.
Hang time.
V de öyle mesela, yalan yok.
Replay.
Mesela bu karakterlerin canı ve damage'ları niye farklı amına koyayım birbirlerine? Aklımın almadığı bir olay o bu oyunda. Bazı karakterlerin canı daha az ve damage'ları fazla falan. Bazıları mesela canı daha fazla falan. Öyle bir durum var oyunda. Aptal garip bir şekilde.
You call knuckle up.
Ah be.
K O!
Mentalle oynuyor abi Riot.
Ready! Let's go!
Hepsini eklerler bence. Bence Valorant'tan bile ekleyebilirler bu arada. Ama Valorant biraz ters herhalde. Bir de dövüş oyunlarında bu tarz şeyi hiç sevmiyorum ben. Çok cutscene'li dövüş oyunu böyle. Tamam. Tekrar teşekkür ederim. Ray. Görüşürüz. Zaten canımız azdı. Uf.
Genius plays. Echo wins!
Adam atlatı atmış. Tekken mi girelim bir elde? Acaba? Sağlam bir dövüş oyunu. Tekken seks.